Anam o ne lan? Şşt, yavaş lan, ne oluyor? Lan hop! Şşt, kime diyorum? Teker teker gelin hop! Ne yapıyorsunuz? Lan yaramazlar sizi. Yine beni mi buldunuz eğlenecek? Terbiyesizler. Heh. Ateş kesildi galiba. La ilahe illallah. Bu nedir ya? Arkadaş işi gücü bırakıp dabak atıp dururlar ya. Bir de şunlara bak hele. Renkleri de değişik. İnsan aynı renk atar da takım olur. Hiç kafanız çalışmıyor. Kayıp gençlik. <laughs> Ne geldi aklıma ya? Filmlerde görürdüm hep. Yan masadan ikram tabağı. Bunlar da yan bahçeden ikram tabağı. Emme gel gör ki içi boş. Ayıptır ya. İnsan bunun içine acık meyve falan koyup gönderir. Kime konuşuyor? Kim arıyor lan? Ana, babam arıyor.
Seyfettin, ne diyorsun oğlum?
Ha, baba, hiç ya yan bahçeden dabak attılar da onları topluyordum. Menamin, böyle piknik tabağısı gibi. Neyse ya, sen nasılsın baba, iyi misin?
Baba iftarını nasıl yapacaksın? Her yer kapalı, lokantalar falan.
Oğlum beni komşular yan bahçeden piknik tabağı attılar bugün. Ben de işte öyle iftarlık bir şeyler hazırlayıverdim. Onları götüreceğim.
Sen yine de şansını fazla zorlama da başına bir şeyler gelmesin.
Oğlum o ne biçim laf ya? Kaç yıllık babam var burada, yaş tahtaya basar mı hiç? Hadi ben yavaştan yavaştan gidem diyorum Eyüp Sultan'a, daha yolum var. Yavaştan kapayalım mı?
Tamam babam, biz de zaten bugünkü nevaleleri de atacağız.
Çok güzel oğlum. Tüm komşularımıza selamlarımı iletin tek tek. Allah hepsinden razı olsun. Kapıyorum, kapa oğlum. Oy kurban olurum. Haydi de bakayım. Bismillah. Neyse. Güzel. Sıladık mıydı? Tamam. Ana! Maskem yok. Eyüp Sultan'a gideceğim. E bunun cezası var. Duyduğum haberlerde 1000 lira ceza kesiyorlar. Ne? Aha. Yönetici kadın. Vallahi yine işim düştü o ha. Ondan bir tane maske alayım ama aramızda. Tertibim duymazsın. Hadi bismillah.